Yetkililer zor durumda kalan çiftçilere destek olmak için çalışma başlattı.
Kısa da olsa diyorsun, sonuçta yeşil.
Yeşil yani en azından biz.
Doğu Anadolu bölgesindeki kuraklık sorunu bakanlığı harekete geçirdi. Kars'ta Vali Türker Öksüz, Tarım ve Orman Bakanlığı yetkilileriyle birlikte kuraklıktan zarar gören ekili alanlarda inceleme yaptı. Köylülerin sorunları dinlendi.
Sen ürettiğin için ben ta Ankara'dan kalktım gittim, geldim.
Memnun oldum.
Sayın Vekilimiz, Sayın Bakanımız beraber Kars'a gidelim, çiftçilerimizin sorunlarını dinleyelim dedi.
Allah razı olsun.
Biz sizin yanınızdayız. Ben senin üretimine devam ettirecek ama bir taraftan da hem gıda ihtiyacımızı ve hem hayvanlarımızın yem ihtiyacını karşılayacağız.
Kuraklıkla zor durumda kalan çiftçiler verilen sözlerle rahat bir nefes aldı.
Geçen yıl pandemi tesiriyle, etkisiyle zaten Toprak Mahsulleri Ofisi ve sanayicimiz biraz daha stoklu ve biraz daha tedbirli davrandığı için ülkede bu yıl rekoltenin azlığını telafi edebilecek kadar bir stoğumuz var. Tarlada çalışan ve bütün geleceğini ve hayat standardını buna bağlayan üreticimiz var, köylümüz var. Orası önemli. Oranın ayakta kalması lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın bakış açısıyla çiftçiyi bu ağır sıkıntıyla tek başına mücadele edebilecek durumda bırakmayacağız.
Bir süre ekili alanlarda incelemelerde bulunan heyet daha sonra bölgeden ayrıldı.